Bu çok önemli bir haber, çok sessizce geçiştirilmeye çalışılıyor. Ama bana göre çok büyük bir haberdir bu. Yani piyasaları alt üst eder. Zorlu Holding C E O'su Ömer Yüngül. Bunun videosu vardı ama çok uzundu. iki bin kişiyi işten çıkarma kararı alıyorlar. Zorlu Holding'de bakın. Ama adam tabii ki şey için demiyor, işte yaşadığımız kriz bilmem ne zıttırı bıttırı demiyor. İşte yok teknoloji gelişti, yok tamamen verimlilik odaklı düşünüyoruz vesaire diyor. Az değil arkadaşlar. iki bin kişi sadece Zorlu Holding'de işten çıkarılıyor ve muhtemelen çoğu beyaz yakalı ve işte belki yarısından azı ya da yarısı da mavi yakalı olan birçok insan, iki bin insan işsiz kalacak. Siz zannediyor musunuz ki sadece Zorlu işten çıkaracak? Zorlu bir manada birçok işte kuruluşu, fabrikası da olan, işte yatırım yapan, onlara iş yapanlar otomatikman işçi çıkarmaya başlayacaklar. İşte ona iş yapanlar. Ya bu işler biraz şeydir, zincirleme hareketi gibi gerçekleşir. Yani iki bin yirmi beşin eğer bu planlaması tam olarak ne zaman bilmemekle beraber ama bu yıl olduğunu düşünüyorum. Peyderpey yapacaktır herhalde. Muhtemelen çoğunu da yazın yapacağını düşünüyorum. Çok ciddi bir işsizlik dalgası vuracak. Yani bu nereden bakarsanız bakın çok ciddi bir durgunluk. Ekonomide bunca atılan adımın da geriye gidişinde bir manevra. Yani Türkiye bir türlü şeyi aşamıyor. Kaldı ki bu Ekrem İmamoğlu operasyonuyla da, yani tutuksuz da yargılayabilirlerdi Ekrem İmamoğlu'nu, A takımını. Yine benzer şeyleri ya ortaya çıkarabilirlerdi. Öyle böyle, yani eğer ortada bir suç varsa siz onu eninde sonunda bana göster-, göre çıkarabilirsiniz ortaya. Ekrem İmamoğlu'nu ve arkadaşlarını aldıktan sonra da bu yaşanılan kaybı telafi edemiyor. Bir de bu işsizlik krizi patladığında artık bilmiyorum ne olur. Bakın Mehmet Şimşek biliyorsunuz ülke ülke geziyor. Abi sende kaç para var diye. Katar'a gidiyor. Katar'daki moderasyon yapan kadın da diyor ki ya hayırdır Mehmet Bey, biz çok anlayamadık diyor. Yani siz diyor nasıl toparlayacaksınız?
Hearing that and would feel positive about it, but at the same time they have in their head the uh, detention of, of Mayor İmamoğlu in March and the very sharp fall in the currency
Yani diyor ki aslında yani İmamoğlu operasyonunda sen diyor kardeşim kuru kaçırdın. Ucunu kaçırdın kurun. Kaptırdın yani kuru kaptırdın. Zor topladın. Yani onu da şeyler bankalar üzerinden yaparken sen kuru kaçırdın kaptırdın diyor yani.
that came with that. Investors were very frightened off at that time. Um, they seem to be still hesitant to come back to Turkey, even though the currency stabilized, even though you have very high, painfully high interest rates. Um, what, what is it going to take to pull back the, the long-term investors?
Well, first of all, um, the three-year program that
Yatırımcılar korkuyor gelmeye diyor. Yani sen diyor uzun vadeli yatırımcıları nasıl getireceksin diyor.
we have put in place is on track, is intact, and
O da diyor ki biz diyor, biz zaten diyor yolumuzdayız, bizim diyor her şeyimiz, programımız var, o da gidiyor öyle.
is delivering. We have inflation which is still high, but at forty months low.
Yani enflasyon diyor evet hala yüksek ama diyor ayın şeyinde diyor daha iyisi bir noktadayız. Zaten onun öncesinde de rakamlar doğru değildi bu arada. Hiç doğru değildi yani yaz kızım. Hani Nebati döneminde kaç yazayım? Vallahi yaz yüzde iki nokta bir artmış enflasyon bu ay. O, o şekildeydi yani açıklanan veriler. Hani o bağlantıları koparıyoruz, bağlıyoruz dediği şey de oydu. En az-, en azından birazcık şey açıklayalım bari. Olmuyor böyle gibi. Ama çok bir açıkçası ben bu kadar tıkanmış bir şey, hikaye ve bu kadar tıkanmış bir ekonomi göremiyorum. Şey göremiyorum daha doğrusu, çıkış planı. Yani tamam biz ha, ha amaç şuysa okey. Uçu, tamam sen hacı bak bana karışma. Uçurumdan düşmeyelim. Uçurumun ucunda kalalım diyorsak evet. Tam olarak böyle bir yaşam. Sürekli şeyde, emergency modda <laughs> bir yaşam. Sürekli panik havası. Yani sürekli böyle bir halde yaşam formu. Böyle kalalım diyorsak evet, ekonomi şu anda öyle kalıyor. İnsanlar enflasyonla yaşamaya alıştı. Enflasyonu düşürüyoruz diyorlar ama dünyanın hala en yüksek enflasyonlarından birine sahibiz. Hangi açılım bizi kurtaracak yani? Hangi aşk adildir vardı ya şarkısı, hangi enflasyon adildir ya da hangi açılım adildir gibi. Yani domatesin bilmem elli lira olduğu yerde valla ne bileyim diğer bir şeyin önemi var mı ben emin değilim açıkçası ki zaten keza vatandaş da derdini çok güzel anlatmış. Biraz buradan gidelim bana sorarsanız.
Gelmiyorum pazara. Gerçekten alım gücü yok yani. Biz iki kişiyiz. Ben başa çıkamıyorum. Gerçekten çıkamıyorum. Aldım ne? Domates, patates, soğan yani başka bir şey yok. Meyve yok şu an. Yani gerçekten alım gücü yok. Ya bu baştakiler duymuyor mu bu halkı? Görmüyorlar mı acaba? Çok kötüye gidiyoruz. İnan ki markete gidiyorum. Bak ben diyorum ben devlet memuruyum. Emekli oldum. yirmi iki bin liraya geçinemiyorum diyorum. Çocuğum yok, bir şeyim yok. Hiçbir şey yok. Ama ben sık sık gelemiyorum buraya. Ve bunu gerçekten gerçek söylüyorum yani. Böyle bakıyoruz geçiyoruz. Şimdi ben meyve alamıyorum ya. A- anla yani. Benim çoluk çocuğum yok bir de. Bak maaşlar olduğu gibi duruyor ama günlük marketlerde bile her şey değişiyor. Ya günlük değişiyor yani. Ben bu insanlara şaşırıyorum böyle alıyorlar ama.
Devamı var. Biraz combo yaptık vatandaşın derdini.
Yaşındayım hala çalışmak, kitap tutmak zorunda kalıyorum. Bu mu hayat yani? Daha zeytin peynir almadım. Domat biber aldım. Patlıcan şunu bunu aldım bitti. Peynir alacağım veresiye, başka bir şey yok kızım. Hayat bu yani. Bunu devlet düşünse, Yani güzel olacak. Devletimiz kuvvetli. Zenginim diyor. Bak petrol buluyor. Fakir fukaranın yardımcısı Allah olsun. Başka bir şey diyemiyorum.
Bu programa yeni bir uygulama gelmiş. Yorumlarınızı artık ekranın sağ köşesinde gösterebiliyorum. Deneyeyim dedim. Bir e, zerzeniş daha var. En azından halkımızın sesini bari biz duyuralım.
Yıldır devlet memuruyum. Eskiden üç tane çocuğum vardı. Rahat rahat okuyor, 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 okuyorlardı, okuttum. O zaman yani hiç kimseye minnetimiz yoktu. Düğünlere gidiyorduk, eğlencelere gidiyorduk, tatile gidiyorduk. Şimdi nereye gidiyoruz? Emekli oldum. Ben kırk beş kırk dört yıl dokuz aydan emekliyim. Aldığım para on dört milyar iki yüz elli. O parayla geçiniyorum. Nereye gidebilirsin? Bir kahveye gidip de bir çay içemiyorum. Millet ancak işte iyiymiş, iyiymiş, şükür. Neyini şükredeceğim ya? Şükredilecek bir şey varsa hep beraber şükredelim. Bak abi buyur yirmi beş liradan, ha seçti o elli liradan, otuz liradan, kırk liradan meyve olmuş yüz, yüz, yüz otuz lira, yüz elli lira çilek. Hangi meyveyi aldık, hangi sebze meyveyi aldık da yiyebildik?
Bu fiyatlar sizi zorluyor mu?
Zorluyor kızım, zorluyor. Zorlamaz olur mu? Yani zorlama, zorlamazsa ben bunu konuşabilir miyim? Değil mi? Rahatlıkla konuşuyorum. Yani kimse zorla, zorluyor mu? Gel niye bunları konuşuyorsun diye? Zorlamıyor. Yani ben yani gerçekten yani insanın ta burasına geldi ya. Her, memlekete de gidemiyorsun. Yerin yok, yurdun yok. E, zamanında gelmişim buraya İstanbul'a. Oradaki ne dağın kalmış, ne şunun kalmış, ne
Sevdiniz mi yorumların burada olmasını? Sağ köşede. Bana göre sağ köşe tabii. Enflasyon teyze demişsiniz de ben, benim başka bir fikrim var uzun zamandır vermediğim.
Nereye, nereden nereye, nereden nereye geldi Türkiye?
Haydi Türkiye. Aynen öyle. Nereden nereye geldi Türkiye?